Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün F-35'ten bahsedeceğiz. Ve fiyat düşüşünden. Ben birkaç tane böyle şey sıraladım. Bu uçak iyi mi? Stealth özelliği var mı? İşte performans, yakıt masrafı. İşte bize neden gelmiyor? Almalı mıyız? Almalı mıyız? İşte bu gibi şeylerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Yani bize ne gibi faydalar sağlayacak alırsak şayet. Şimdi arkadaşlar birincisi neden fiyatı düştü? Neden fiyatın düştüğüne değinelim. Yani bu proje arkadaşlar öyle ahım şahım bir proje değil. Yani öyle bahsedildi. Çok büyük medyada yankı yapılmaya çalışıldı ama 400 milyar dolar para aktardı Amerika bu projeye. Ve 400 milyar dolar aktarılmasına rağmen ilk uçuşun üzerinden 12 sene geçti ve halen daha bu uçak sorunlu. Sorunlu olmaya da devam ediyor arkadaşlar. Sene adet üretildi ve tek kullanıcı Amerika. Amerika'dan başka kullanıcı yok. Teslimatlar yapılamıyor. Teslimatlar işte test uçuşu için birkaç tane veriliyor. Yani İngiltere'ye iki tane verildi. Hollanda'ya bir tane verildi. Japonya orada test ediyormuş bir tane. İsrail'e bir tane verildi. O kadar. Etkin kullanımda deniyor ama tek kullanıcı olarak Amerika gözüküyor. Şimdi 12 senede 180 tane üretilmiş. 2457 uçak üretilmesi planlanıyormuş. Şimdi yani bu tamamen bir palavra. 2457 tane uçak üretilecekmiş. Bu tamamen palavra. Bunu geçin. Yani 12 senede 180 tane üretilmiş. Ne zaman üretmeyi planlıyorsun bu kadar uçağı? Onu geçtik. Bu 600-700 uçaktan sonra bu proje rafa kalkacak, bitecek. Yani kesinlikle öyle olacak. Fiyatlar neden düştü bir anda? Evet, bu projeyi kurtarma çabasından başka bir şey değil bu. Lockheed Martin'in bu projeyi kurtarma çabası. İşte Donald Trump gelmiş eleştirmiş de 400 milyar dolar verilmiş de sonradan gidiyorlar 90 uçak anlaşması yapıyorlar. Yani bu projeyi kurtarmaya çalışıyorlar işte. Yani halen daha bir sorun yok falan deniyor ama o kadar sorunlu bir uçak ki yani herkes dillendiriyor bunu artık. Bütün ülkeler de dillendiriyor. Amerika'nın kendisi de dillendiriyor bunu. Hatta Amerika'da bu işe yani direkt bu işin içinde olan bir tane general de bu dillendiriyor. Bu yani F-16 ile bile karşılaştırılamıyor diyor. Şimdi arkadaşlar uçak iyi mi? Bu uçak güzel mi? Şimdi bir kere bunun stealth özelliği var mı? Ondan bahsedelim. Şimdi bu uçağın stealth olması için bunun işte uçuş takımlarını falan içeri aldılar. İşte kanat takımlarının altını genişlettiler ve de mühimmatı içeri gizlediler. Ve bunun sonucunda çok kalın bir gövde oluştu. Şunu aklımızda bir tutalım. Bu uçağın çok kalın bir gövdesi var. Yani bütün uçaklardan fazla. Çok kalın bir gövdesi var. F-16'ya nazaran, işte Su-35'lere, Rus uçaklarına nazaran, Eurofighter Typhoon'a ya da Rafale'e, Fransız Rafale'e bakarak çok kalın bir gövdesi var. Bunu aklımızda bir tutalım bakın. Tamam mı? Bu uçağı stealth özellik kazandırmak için bu şeyleri içeri gizlediler ama bu çok kalın bir gövde oldu.
Şimdi stealth özelliği bu şekilde denmiş. Stealth özelliğini bu şekilde yapmışlar. İşte gövde altına gizleyerek mühimmatı. Ama orada şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Bakın bunun kaynak var burada yine. Uçaklar gerçekten görünmez mi? Uçağın tercih sebeplerinden belki de en önde geleni radara yakalanmama özelliğiydi. İngilizlerin 2. Dünya Savaşı esnasında geliştirdiği düşük frekansta çalışan eski tip radarların görünmezlik teknolojisine sahip. Stealth yani. Uçakları tespit ettiği biliniyordu. Fakat bu radarlar nokta tespiti yapmadığından ve çok büyük antenlere ihtiyaç duyduklarından sadece erken ihbar için kullanılabiliyordu. Ancak Rusya bu radarların çok daha küçük, mobil olarak taşınabilen ve stealth uçakları 300 mil öteden tespit edilebilen radarlar geliştirdi ve parası olan herkese satıyor. Doğrudur. Sonuçta F-35'lerin en önemli özelliği görünmezlik daha uçak hizmete girmeden bitmiş oluyor. Yani bu, evet, bu gerçekten de böyle. Yani parasını verip aldığınız takdirde her uçağa takabilecek bir mobil radar var ve bu uçaklarla bunlar yakalanabiliyor. Yani <clears throat> belki işte Mısır'a karşı kullanırsan, şuna karşı kullanırsan işte görünmezlik özelliği olabilir. Yunanistan'a falan karşı kullanacaksan yani çapı düşük diyelim, öyle söyleyeyim. Ülkelere karşı kullanacaksan stealth özelliği olabilir ama bunu yani stealth özelliği bence yok bana kalırsa. Yani uçak altına işte mühimmatlar gizlenmiş de şu olmuş. Çok kalın bir gövdesi var bir kere bir. Performans. <clears throat> Şimdi F-35'lerin manevra kabiliyeti sıfır denmiş. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Projelendirme safhasında her üç kuvvetin yaptığı girdi ve talepler inanılmaz karmaşık bir donanım ve yazılım ortaya çıkarttı. Ondan sonra şurayı geçelim. Orası tam bir o C'ler için söylenmiş. Onun C versiyonu için söylenmiş. Onu geçelim. Rand Corporation yaptığı araştırma silah kuvvetlerinin birkaç branşının ihtiyacını karşılayacak tek bir gövde tasarımının yanlış bir karar olduğunu ortaya koydu. Ama iş işten geçmiş. Sonuçta karşımıza koca gövdeli, küçük kanatlı garip bir uçak çıktı. F-35 geniş gövdesinden kaynaklanan aerodinamik olumsuzluklar nedeniyle hızlanamıyor, tırmanamıyor, dönemiyor, kaçamıyor, doğru düzgün bir menzile ulaşamıyor. Yani bu, ben bir Amerikan sitesinde de gördüm. Bunu aynı şekilde. Demek ki oradan kopyalamışlar bunu. Aynı şekilde yazıyordu burada. Yani çevirince aynı şekilde yazıyordu. Büyük ihtimalle oradan çevirmişler bunu. Uçağın 7G'ye limitlenmiş, yani manevra kabiliyeti oldukça düşürülmüş bir F-16 ile yaptığı hava muharebesi testlerinde performansının çok düşük olduğu, enerjisini muhafaza edemediği resmi raporlara yansıdı. Anlayacağınız bu 5. nesil uçağın aerodinamik performansı şu an envanterimizde ömrünü tamamlamak üzere olan ikinci nesil F-4 uçakları ile aşağı yukarı aynı. Yani F-4 Terminatörlerden bahsediyor.
Üretici firma Lockheed Martin günümüzde yeni silah teknolojide manevra kabiliyeti gerektiren it dalaşına ihtiyaç kalmadığını savunarak bu dezavantajı örtmeye çalışıyor. Yani bu bizim, yani bakın bunu çok dikkat etmek lazım. İt dalaşı bizimkiler de çok yapıyor. Günümüzde it dalaşı olasılığı daha da azalmış olsa da görüşme mesafesinin ötesinden atılan BVR füzelerinden kaçınmak için de uçağın ciddi bir manevra kabiliyetine sahip olması gerekiyor. Ne yazık ki bu kabiliyet F-35'lerde yok. Evet, F-35'ler kalın gövdesinden kaynaklı ne yazık ki hızlanamıyor. Manevra kabiliyeti de yok. Gerçekten yok. Yani bir F-16 ile karşılaştırıldığında gövdesi çok ağır kaçtığı için çok çabuk manevra yapamıyor. Bunu ben birkaç tane F-16 pilotundan da dinlemiştim. Gerçekten de böyle. Yani zaten bunu herkes anlayabilir. Buraya kadar kısmını. Şimdi 400 milyar dolar harcanan projeye yıllarca gerisi 400 milyar dolara ve üretim süreci planlananın yıllarca gerisinde olmasına rağmen uçak hala kendinden beklenen temel kabiliyetleri yakalayamamış durumda. Evet. Bunu herkes söylüyor. Ruslar da söylüyor. Yani Su-35'lerin yanından bile geçmiyor diyor. Ya Su-35'lerin PAK falan yanından bile geçmez bu uçak. Hakikaten de öyle ya. Sonra şimdi yakıt masrafı bir F-16'nın yakıt masrafı 25 bin dolarken bu da 30 bin dolar seviyesinde. Yani yakıt masrafı olarak bu çok düşük bir şey göstermiyor. Yani motor çok performanslı deniyordu. Ama ne yazık ki bu kalın gövdeden kaynaklı bu gene fazla oldu. Zaten hep efektif değerler. O baştan çıkan değerler efektif değerler. Yani bunu bir operasyonel olarak kullanacaksınız. Ondan sonra çıkıyor bunun yakıt masrafı. Yani yakıt masrafı olarak bu 30 bin doları geçmiş durumda şu an. Şimdi arkadaşlar bize neden gelmiyor? Birincisi bu uçak çok sorunlu. Birincisi bu yüzden gelmiyor. Kimseye teslim yapılamıyor. İkincisi bize kaynak kodları asla verilmeyecek. Kaynak kodları verilmediği takdirde zaten bu uçağın bize gelmesinin bir anlamı yok. Biz bunu zaten uçuramayacağız. Yani süs niyetine 10 milyar dolar çöpe atılır. Süs niyetine o uçak o kenarda bekler. Sen istediğin ülkeye karşı bunu kullanamazsın. Kaynak kodunun kesinlikle gelmesi lazım. Şimdi 2009'dan beri vaadi verildi bu uçağın. 2017'ye kadar halen gelmedi. Ve de bu şu an 2019 atılmış durumda. Bakın demek ki halen bunun şeyi devam ediyor. 2005 kendiniz görebilirsiniz. Açın interneti. 2014'te gelecek, 2015'te gelecek, 2016'da gelecek. Yok 2017'de gelecek, 2018'de gelecek. Şimdi 2019 oldu. Yani şu uçakta problem olduğunu artık anlayın. Bu uçak problemli. Bakın biz bu uçağı alırsak çok büyük hata yaparız. Hele hele 100 uçak alırsak. Almalı mıyız? Bana kalırsa kesinlikle almamalıyız. Şimdi şöyle, neden almamalıyız?
F-16'lar 25 bin dolar. Tek bir uçuş masrafı. Şimdi bu F-16'da 30 bin dolar olacak. Ve de biz bu uçağın hiçbir parçasını, çok kritik olmayan birkaç parçasını üretiyorlar. Hiçbir parçasını üretemiyoruz. Bunun ana üretim hattı Amerika'da. Yani biz bu konuda tamamen dışa bağımlı olacağız. Şimdi biz neden yerli üretiyoruz? Neden TFX olsun dedik? Neden TFX projesini başlattık? Dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak için. Bu uçağı alırsak 100 uçakta çok büyük bir dışa bağımlılık olacak. 1. 10 milyar dolar bir kere bu uçağın masrafı. 2. Bakım hattının kurulması 5-6 milyar dolar da öyle. 16 milyar dolar. Nereden bakarsanız uçuş masrafıyla bakım masrafı, yani yedek parçalarının bize 30 senede getireceği para 30-40 milyar dolara yakın. Yani biz bu 30 sene, gelecek 30 sene içinde bu uçağa 50-60 milyar dolardan fazla para harcayacağız. Eğer bu elimizde olursa. Ama biz bu uçağı TFX'e yatırırsak kesinlikle bu kadar olmayacak. Ve de kendi ülkemizde üretilecek ve de bütün teknolojine sahip olacağız. Aynı şekilde aviyoniklerine de, motoruna da, bakın motoruna Türkiye'de üretilmesi lazım. Ve de diğer her şey, yani diğer bağımlı olmaktan kurtulacağız. Eğer biz bunu alırsak bağımlı olmaktan kurtulamıyoruz arkadaşlar. Bunu bir göz önünde bulundurmak lazım. Şimdi söylüyorsan ki Engin sen kendi kararını ne böyle dağılandırma. Ben bu uçağın Türkiye'ye gelmesini istemiyorum. Yani kesinlikle ben, kesin ve net. Ben bu uçağın Türkiye'ye gelmesini istemiyorum. Bu uçak 2014'ten önce Türkiye'ye gelseydi belki bir şeyler yapılabilirdi TFX projesi başlamadan. Yani birkaç tane bize prototip verselerdi belki işte uçağın motoru üzerinde çalışırdık falan filan. Bir aviyonikleri üzerinde çalışırdık. Şu andan sonra bize bu uçağın gelmesinin hiçbir faydası yok. Benim kendi görüşüm diyorum arkadaşlar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.